Hüseyin Kaplan, Kaplan Köyü muhtarıyım. Yedi mahalle. Küçük ağacı, büyük ağacı, aşağı para para, külünçe, yukarı para para, oymaklı, şey, dikili taş, hepsi buradan Urfa güzergahıdır. Hep, hepsi kullanıyor. Çukurdu, çukurdan geçilmiyordu. Ham, şey, stabilize yoldu, berbattı. Ben başkana teşekkür ediyorum. Ayrım yapmadan her bölgeye çalışmaları sürdürdüğü için teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, burada çalışan herkese, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.